Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Aslanoğlu projesinin ikinci katındayım. Genel olarak durumu görmeniz için söylüyorum. Buranın inşaatı Haziran başı başlayacak. Binanın durumu çok iyi olduğu için biz Mart 2026'da biteceğini söylüyoruz ama daha önce bitireceğiz. Çünkü gerçekten binada yapılacak çok fazla şey yok. Sadece daireleri bölünecek, mutfak yapılacak, banyolar yapılacak. Gelin biraz bu tarafları görelim. Burası bir dersaneydi. Dersaneydi. Şimdi gerçi karanlık gibi gözüküyor ama şimdi bunu evlere, dairelere çevireceğiz. Burası ikinci kat. Şu taraf bina temiz bir bina. Ben çok çok eski bir binaya girmek istemedim. Girmem de zaten. Burası tuvalet bölümü. Bunların hepsi değişecek. Her dairede iki tane olacak ama bazı katlarda üç tane de olacak. Genel durumu bu. İçini de gösterelim. Daha önce hep gösteriyorum. Başkalarının yerlerini de daha önce gösteriyorum. Hatta projeleri çalışmadan önce de gidiyorum, bakıyorum yani ne durumda bina. Harabe veya kolonu yırtık veya kolonu çatlak veya bir sürü bu tarz yer gördüm. Bir proje bizde yoksa bir sebebi vardır diye düşündüm. Ya inşaatçı developer firmayla ilgili, ya binayla ilgili, ya bölümüyle ilgili, ya fiyatıyla ilgili. Bütün bunlara bakmak zorundayız. Siz render'dan çıkan bir tane projeye bakıyorsunuz ama onun arkasında 5-6 tane parametre var. Bütün bunları değerlendirmeniz lazım. Evler insan gibi ilgi ister. Bakman lazım. Eve bakman lazım, kiralaman lazım, kiracının problemlerini çözmen lazım, suyu, elektriği, bir sürü problemi var, bir sürü tantanası var. Bir ev böyle aldım hadi orada bir ev var uzakta, o bizim evimizdir gibi olmuyor. Önemli olan bu oturum izni işini olabildiğince kazık yemeden en ucuza bitirerek bu işi bitirmeniz. Ben olsaydım böyle yapardım. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Zaten 1600 tane video var kanalda. Onların hepsinde tekrar tekrar aynı şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Tabii bu dinamik bir süreç.
İyi şeyler geliyor, daha kötüleri geliyor. Bir yerde en kötülerin arasında en iyi seçmek zorunda kalıyorsun. Çok dinamik bir iş, sürekli hareket, sürekli adrenalin. Hep de bir koşturma içindeyiz. Beni tanıyanlar bilir. Zaten benimle alakalı şikayet bu. Kosta'ya ulaşamıyoruz diyorlar. Bu yoğunluktan kaynaklanıyor? 40 kişi olmamıza rağmen yetişemiyoruz. Dediğim gibi bu 40 kişinin 8 kişisi, 7-8 kişisi evlerin sorunlarıyla, vergilerle, sular değişti, elektrikler değişti, kiracı şu dedi, klima takılacak. Bütün bunlar iş. Bütün bunlar iş. Bunları biz satın alma gerçekleştikten sonra yapıyoruz. Hadi evi sattık, komisyonu aldık, hadi bay bay değil. O yüzden bu konulara da dikkat etmenizi istiyorum. Naçizane tavsiyem bu. Siz tabii paranızı nasıl harcayacağınızı benden daha iyi bilirsiniz. Ama ben olsaydım böyle yapardım. Burası böyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.